Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız üç bin sekiz. Aracımız iki bin yirmi beş model. Aracımızda otomatik bagaj uygulaması yaptık. Şimdi onu gösterelim size. Ürünümüz çift amortisörlüdür. Gördüğünüz gibi amortisörleri değiştirdik. Yerine elektronik amortisörleri taktık. Kablolama bağlantısını yaptık. Ürünümüz NECVOX markadır. iki yıl garantilidir. Herhangi bir şekilde kablo vesaire görünmez. Bagajın düğmesini buraya koyduk. Şöyle gösterelim bagajın düğmesini de. Bagajın düğmesini buraya koyduk. Bastığımız zaman kapanır ve vakumlamayı yapar. Şöyle kapatalım. Kapattı. Vakumlamayı da yaptı. Anahtarımızdan da açabiliriz. Nasıl tutuyoruz? Bagajımız açılıyor. Aynı zamanda öne de düğme koyduk. Şimdi onu da göstereyim size. Kilit mekanizması da değişmiş oluyor bu arada. Kilit de mekanizması yenidir. Şimdi öne geçelim. Herhangi bir şekilde kablo görünmüyor. Burada düğmemiz yoktu. Düğmemizi taktık buraya. Bastığımız zaman düğmemize bagajımız kapanıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde kesme delme işlemi yoktur. Orijinal yerine takılmıştır. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Yaptırmak isteyenler bizlere ulaşabilir. Detaylı bilgi almak isteyenler bizlere ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka araçta görüşmek üzere.